Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Probit özel etkinliklerinden, yani yüzde elli indirimli coin satışından bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer bir Probit hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmında bulunan link ile Probit platformuna katılarak özel etkinliklerden ve komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Ben şimdi videoya geçiyorum. Sizlerle beraber Probit özel kısmını, yüzde elli indirimli token satışı kısmını inceleyeceğiz sizlerle beraber. Hesabıma giriş yaptıktan sonra şu kısımda bulunan Probit özel kısmına tıklıyorum. Bu kısımda belirttiği gibi yüzde elliye varan indirimlerle tokenlar satışa çıkıyor bu kısımda. yüzde elli indirimli Probit Exclusive kısmından yararlanmak için kesinlikle Prob stake'li olmanız gerekiyor. Prob stakeleyebilmeniz için de bu adımlar burada mevcut zaten. Yine Prob satın aldıktan sonra stake kısmına gidebiliyorsunuz. Bu kısımda, bu kısımda nasıl Prob stakeleyeceğinizi anlatıyor size. Prob'u satın aldıktan sonra prob stake kısmına gidiyorsunuz. Daha sonra bu kısımdan stake yaparak yüksek referans bonuslarından yararlanıp hacim yarışmalarına katılıp Probit özel kampanyalarına erişim kazanabiliyorsunuz Prob stakelediğiniz için. Oldukça kazançlı oluyor Prob stakelemek bu kısımda. Tabi stakelediğiniz Prob miktarına göre de bunların hepsi değişiklik gösterebiliyor. V I P birden V I P ona kadar V I P seviyesi var sanırım. V I P on bire kadar sanırım. Burada tek seçenek mevcut yüz seksen gün olarak. Elinizde ne kadar Prob var, ne kadar stakelemek istiyorsanız bu kısma yazıp daha sonra stake yap diyerek stake yapabiliyorsunuz. Stake'ten çıkmak isterseniz de bu kısımdan çıkabiliyorsunuz. V I P seviyenizde benim sayfam kısmına giderek üyelik seviyem kısmından V I P seviyenizi kontrol edebiliyorsunuz. Üyelik ve işlem ücreti kısmına girerek de V I P seviyeniz nelere göre artıyor, nelere göre azalıyor bu kısımdan öğrenebiliyorsunuz. Örneğin V I P bir olmak için beş yüz Prob stake etmeniz gerekiyor. Minimum beş yüz Prob. V I P iki olmak için üç bin, V I P üç olmak için ise sekiz bin olarak devam ediyor. Bunlar sizlere referans bonusunuzu arttırıyor. Prob'la ödeme yaparken ücret indirimi yaptırıyor. İşlem ücreti indirimi sağlıyor vesaire. Tüm bu avantajlardan Prob stakeleyerek yararlanmış olabiliyorsunuz Probit borsasında. Bu kısımdan da gördüğünüz gibi V I P bir seviyenizi yükseltmek için beş yüz Prob stakeleyin yazıyor burada. Çok rahat bir şekilde Prob satın alarak buradan stake'inizi yapabiliyorsunuz. Daha sonra Probit özel kısmına geldiğimizde yüzde elli indirimli satışlar burada bizi karşılıyor. Şu anda A R B projesi yüzde elli indirimli satılıyor. Yani Arbitrum bir gün on üç saat içerisinde de bitiyormuş bunun satışları. on bin dolar değerinde A R B token satışa çıkacakmış buradan. Yani buradan almak istediğiniz token'ı yüzde elli indirimle aldığınız için alır almaz satışa koyarak iki x yapabiliyorsunuz anında. Bugün Nisan'ın biri, daha önceki indirimli satış Şubat'ın yirmisinde olmuş. Ondan önceki satış ise on ikinci ayın beşinde olmuş. Buradan hepsini kontrol edebiliyorsunuz geçmiş satışları. Şu anda A R B on bin dolar değerinde A R B satışı olacakmış.
Daha önce G M X satışı on bin dolarlık olmuş, AVAX satışı yirmi beş bin dolarlık olmuş, B N B satışı yirmi beş bin dolarlık olmuş, Ethereum satışı yirmi beş bin dolarlık olmuş şeklinde gidiyor. Gördüğünüz gibi bu kısımda elli bin dolarlık da yapıyorlar, yirmi beş bin dolarlık da yapıyorlar, on bin dolarlık da yapıyorlar. Siz de bu yüzde elli indirimlerden faydalanmak için kesinlikle prob stake edebilirsiniz. Prob stake'lere yüzde elli indirimlerden yararlanabiliyorsunuz. Buna ek olarak da hacim yarışmalarına vesaire de katılabiliyorsunuz aynı şekilde. Şu anda bir buçuk gün içerisinde bitecek olan Arbitrum token'a giriyorum buradan. Bu kısımda piyasa değeri, indirim öncesi fiyatı dokuz nokta otuz üçmüş Arbitrum'un. Satılacağı fiyat dört nokta altmış altı. on bin dolar değerinde A R B token satılacak. Başlangıcı üçüncü ayın yirmi sekizinde başlamış. iki gün sonra yani ayın üçünde de bitiş olacakmış. Yani tokenlar dağıtılacakmış. Şöyle alt kısma baktığımızda katılmak için kullanıcıların beş yüz prob stake olması gerekiyor. Yani bu da ne demek? V I P bir seviyesinde olmanız gerekiyor anlamına geliyor. Kullanıcıların payları prob stake'ine göre artıp azalıyor. Yani elinizde ne kadar prob stake'teyse ona göre fazla alım hakkına sahip olabiliyorsunuz buradan. Alt kısımda da bunu anlatmış bize zaten. Üyelik seviyenize göre maksimum ne kadar kazanabileceğiniz burada mevcut. V I P birseniz yüz dolarlık alabiliyorsunuz. V I P beş iseniz altı bin dolara kadar kazanma şansınız mevcut. Bu satış prop üzerinden olacağı için prob stake'lediğinizin yanında elinizde de prop tutarak abone olmanız gerekiyor bu sayfaya ve alımlarınız o elinizde tuttuğunuz prop ile, yani stake ile değil elinizde tuttuğunuz prop ile oluyor. Alım yapamadığınız propları da size tekrar iade olarak geçiyorlar kesinlikle. Detayları da buradan görüntüleyip inceleyebilirsiniz. Yani bu kısma geldiğinizde promunuzu buraya koyarak abone ol butonuna tıklamanız gerekiyor. Ben bu kadarlık bir propla katılmak istiyorum diye buraya yazabiliyorsunuz. Daha sonra bu prop üzerinden yüzde elli indirimli tokenlarınıza kavuşabiliyorsunuz. Bu kısmı oldukça basit aslında ama yine de sorularınız varsa detay kısmından bunlara erişebilirsiniz. Tüm detayları bu kısımda anlatıyor. Piyasa üzerinden yüzde elli indirimli token satışından bahsediyor. V I P seviyene göre ne kadarlık bir abonelik yapman gerektiği burada gözüküyor. Yani V I P birseniz abone olurken yüz dolarlık bir prop koyabilirsiniz maksimum. Daha fazlasını koyamıyorsunuz. Bu da etkinliğe katılanlar arasında paylaştırılarak size bir pay çıkartılıyor ve o kadarlık bir alım hakkınız oluyor. Yani elli dolarlık bir alım hakkı çıksa bu zaten direkt iki x yapacağı için yüz dolarınız olmuş olacak bu kısımda. Yani ne kadarlık alırsanız kar olarak bakabilirsiniz. Minimum beş yüz prop stake edilmesi gerekiyormuş bu projede. Prop da altı ay kilitli kalıyormuş. Bunu da unutmayın, yani yüz seksen gün kilitli tutmak zorundasınız. Diğer detayları da buradan yine ulaşabiliyorsunuz bu sayfadan. Ben şimdi ilk sayfaya tekrar dönüyorum. Daha önceki satışlara da buradan göz gezdirelim. on bin dolar değerinde G M X satışına bakalım sizlerle beraber. Burada gördüğünüz gibi yüzde elli indirimli olarak G M X satılmış. on bin dolar değerinde G M X satılmış. İndirim öncesi fiyatından yüzde elli indirim yaparak size satış yapıyorlar. Yani altmış yedi dolardan otuz üç dolara inmiş burada. Elinize tokenlar geldiğinde direkt iki x olarak yani altmış yedi dolardan satış yapabiliyor olacaksınız. Böyle bir etkinliğe katılırsanız. Yine burada da detaylar alt kısımda mevcut. Kısmen aynı zaten hepsi. Sadece token'ın fiyatı değişiklik gösterdiği için elinize geçen token sayısı ona göre değişiklik gösterebiliyor. Ama bu kısımda da on bin dolar değerinde G M X'i, yani bu kadarlık G M X'i kullanıcılarına dağıtmışlar. Yine geldiğimizde burada AVAX var, B N B var. Bunlar daha yüksek seviyelerde, yirmi beş bin dolar değerinde B N B'yi satmışlar burada. doksan bir B N B'yi yüzde elli indirimli olarak satışa sunmuşlar burada. Alt kısımda elli bin dolar değerinde Bitcoin satışı var. Bu da yine yüzde elli indirimli. Toplam payın elli bin dolar değerinde olması güzel bir alım hakkı vereceği anlamına geliyor sizlere. Hatta toplam pay elli bin dolar olduğu için alt kısımda V I P bir olsanız bile beş yüz dolarlık bir alım yapabilme ihtimaliniz olduğunu görebiliyorsunuz. Tüm bunların dışında siz de bu sayfadan daha önceden yapılan yüzde elli indirimli token satışlarını görebilirsiniz. Prob stakelemenin bu tarz avantajları var ve sürekli prob stakeleyenlere özel etkinlikler yapılıyor. Nasıl prob stakeleyeceğinizi de bu sayfada bulunan videodan çok rahat bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer siz de Probit borsasına kayıt olmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında bulunan link ile Probit borsasına kayıt olarak yüzde elli komisyon indiriminden faydalanıp etkinliklere katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.